Burası dokuz galeriden oluşuyor.
Ne var?
Deprem sismik ölçüm aletlerimiz var burada. Risk var, çap düşme riskleri var.
Evet, evet. Şu an inceleme modundayız. Evet.
Üç tane türbün var. Irmak üzerinde en güçlü santral biziz. Berke Barajı.
Şey, Ceyhan Nehri.
Ceyhan Nehri üzerinde.
Kaç tane baraj var?
Özel santraller daha fazla. Son çıkan yasadan sonra bayağı bir özel santral yapıldı ama Menzelet, Sır Barajı, Berke, Aslantaş, Berkman, Oşkan diye denize dökülüyor. Biz suyu yüksekten az suyla çok enerji. Barajın gövdesi sadece Sayın Valim suyu tutmak için.
Oradan o suyu alıyorsunuz buraya.
Depolama amacı.
Oradan o suyu alıyor dağ içerisinden iki kilometrelik bir tünelle yüz doksan metre bir düşüyle türbinlere çarpıyor, enerji üretimi başlıyor. Suyun görevi sadece türbinleri döndürmek. Diğer biz yukarıdan yukarı kısımdan ikaz veriyoruz. D C gerilip sargılarda bir manyetik alan oluşturuyoruz. Bir motor sargısı gibi düşünmek lazım. Milin en altında çark dediğimiz çark var. Onun üzerinde de kanatlar var. Her zaman aynı açıklıkta değil. Üretilen güç değişirse kanatlar ona göre aynı bir çeşme musluğu gibi.
Hı.
Yani güce göre kanatlar maksimum açılır, maksimum kapanır.
O gövdenin olduğu yer sadece önü kapanmış bir şekilde. Başka ha, suyu tutmak için.
Sadece suyu tutmak için.
Bütün sistem burada. Teşekkür ederim.